Akciğer biyopsisi kimlere yapılıyor? Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Birinci hasta profilimiz tomografide iyi ya da kötü huylu ayrımı yapılamayan lezyonlarda. İkinci hasta grubumuz ise tomografide kötü olduğu raporlanmış ancak kemoterapi başlanması için tümörün tipinin belli olması gereken durumlarda biyopsi alıyoruz. Biyopsi yöntemleri olarak çok büyük bir kısmı tomografi eşliğinde alınıyor akciğer biyopsileri. Ancak bazı plevral tabanlı dediğimiz kitlelerde ultrasonlu eğer lokalize edebiliyorsak ultrason eşliğinde de alınabilir. Bugünkü hastamız Erzurum'dan bize başvuruyor. Orada akciğerde kitle tespit edilmiş ancak biyopsi aldıramadığı için bizim ismimizi duymuş, buraya kadar gelmiş hastamız. Hastanın filmlerini değerlendirdim. Ultrason eşliğinde daha uygun olduğuna karar verdim ve biyopsi işlemi için hastamızı hazırladık.
Tavsiye üzerine Erzurum'dan geliyoruz. yedi M Hastanesi'nde bulunan Doktor Doğukan Bey'in ismi söylendi. yirmi dakika sürdükten sonra da herhangi bir e, reaksiyon gelişir diye bir iki saat kadar hastanede kaldık. Onun içerisinde de e, üç saat zarfında tekrar evimize gönderdik. yedi M ve Doktor Doğukan Bey'e de çok teşekkür ederim.